O sabahiyatı kim getirdi?
Şey, Adam Usta. Kasaba hanı.
Adnan'ın mı?
Hı.
Ha.
Aa, Halil Usta'yla sabah sabah ateşin keyfini çıkarayım.
Topallıydı ben de mi acaba dedim.
Usta kar soğuğu var ha.
Ne soğuğu?
Kar soğuğu değil mi?
Üşüyen düşünsün.
He?
Üşüyen düş- düşünsün.
Ha, üşüyün mü usta?
Yok.
Ben de üşümüyorum usta. Titriyorum ama. Titriyorum, üşümüyorum. Üşümek gibi bir şey değil usta. <laughs> Hı? Ee, başka ne var ne yok usta? Bizi özledin geldin ha?
Yok, siz ne özleyeceğim baba?
Ya usta sen bizi özledin.
Şeytan kovalasın sizi.
Usta itiraf et, bizi sevin sevin, bizi özledin özledin he?
<laughs> Yok, sevmeyeyim. Yok, yok, sevmeyeyim.
Vallahi bizi özledin. Sen bizi sevin sevin, vallahi sevin.
Sevsem ne işim var burada?
He?
Sevsem ne işim var burada?
İşte yanımıza geldin bak, bizi özledin sabah sabah.
Ha?
Allah'ına kurban. <laughs> Ya son günlerde maşallah ya Halil Usta'ma var ya. Usta tek başına yürüdün geldin ha.
İndim merdivene indim.
Dur dur sen daha yakında koşacaksın. Senle halı sahalara gideceğiz, halı sahalara.
İnşallah. İnşallah.
He?
İnşallah.
Gideceğiz değil mi? <laughs> Allah'ına kurban.